Susuz kuşlar için çalışmaya devam ediyorum. Bu gideceğim yer bayağı bir zorlu, yüksek bir noktada. Güneş batmak üzere. Yol bitti. Yol olmayan zorlu bir yere tırmanıyorum. Tırmanmak zorundayım. Gideceğim yere vardım. Akşam oldu. Önce bir çay demledim, içtim. E, çaydan sonra bu burada bir çeşme var. E, suyu kurumuş. Çok az bir damlama var. Ama buradaki kuşlara yetersiz. Önceki yaptığım gibi e, bu yalağa iniş rampası yapacağım. Aynı bu gördüğünüz rampadan. Bu Türkiye'de benim ilk yaptığım bir şey. Her e, su yalağına bundan lazım. Çünkü neden? Yalakta su azaldığı zaman kuşlar yukarıdan inip suyu son anına kadar içebiliyor. Ayrıca koyun keçiler dağlardaki yalaklardan su içtiği zaman yalakların suyu eksiliyor ve sular doluncaya kadar kuşlar saatlerce bekliyor. Ama bunun sayesinde kuşlar her zaman için sularını içebilecek. Ayrıca pirketin gözeneklerine yapışıp banyolarını yapabilecekler ve doğal ortamını onlara yaşatmış olacağız. Gece bu yalağı yaptıktan sonra uyuyorum. Sabah olunca geriye dönüyorum. Daha sonra tekrar geleceğim inşallah kuşların videosunu çekmeye. Ve daha sonra geldim, videoyu çektim. İzleyin.
Sizler de onlara yardım edin. Onlar susuz konuşamıyor. Hallerini kimseye bildiremiyor. Eğer susuz kuşlara yardım etmezsek ülkemizi terk ederler ya da ölürler. Ondan sonra ülkemizde böcekler ve kurtlar çoğalır. Kurtlar ağaçları yer, bitirir, kurutur ve böcekler çoğalır. Unutmayın, doğada bir denge vardır. Eğer kuş olmazsa yakın zamanda ağaçta olmayacaktır. Doğada her şey birbiri için yaşar. Ve doğada hiçbir şey, hiçbir varlık kendisi için yaşamaz. Sizler de videomu izleyin ve paylaşın. Anadolu'nun her köşesine yayılsın. Susuz canlar kalmasın. Sizin de bu canlara bir katkınız olsun. Duymadık çoban çiftçi kalmasın. Susuz kuşlara sahip çıkmadığımız için Allah bizden hesap sormasın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.